Cabir arkadaşım, abicim, seni kırdıysam affola. Sözlerim şaka, yüreğim dolgu. Sevgi var kalbimde. Seven biriyim ben. En ufacık bir sevginizi aldıyımsa sizdeki sistemi bana vermeyin. Sizdeki sevginizi bana verin. Duygularınızı, sevginizi eksik etmeyin bende. Benim de bir sevgiye, bir kalbimin akışındaki umutluğa, yüreğimdeki sönük olan sevgisizliğe, hasretliğimi bitiren bütün acılara, tüm yenilgilere alışamadım ben. Ben sevgiyi arayan, hasretliğimden çektiğimden dolayı özlemleri gören, acıyı çeken, hiçbir zaman sevgiyi görmeyen, yumuşak eli saçlarımı okşamayan oldum ben. Benim gönlüm sevgi, hasret, özlem aldı hep yüreğim. Acılar oldu gördüm, gözlerim sevgiyi aradı. Gözlerim acıları gördü sevgi yerine. Vücudum hep acılar çekti. Yediğim darbeler, dayaklardan dolayı. Sizlerin sevgisini almak için kopuştum, koştum, koştum ama nereye kadar koştum? Sizin beni engelleyip atasıya kadar darbelerinizi gördüm. Ama ben yılmadım, yıkılmadım. Gene sizleri sevdim, gene sizlere bağlandım. Çünkü arkadaşım oldunuz dünyada. Unutamayacağım dersi verdiniz bana. Yüreğim acı oldu, sevgim acı oldu. Kalbim acının içinde acılar yazdı acı diye. Çünkü ben aşkı görmedim, sevgiyi görmedim. Beş çocuğum var ama.